Böyle bir g fonksiyonumuz var. Gx eşittir logaritma x tabanında f üzeri eksi bir x grafiği de verilmiş. Buna göre f küp kök üç kaçtır? Öncelikle gx fonksiyonunu bir yazalım. Gx eşittir logaritma x tabanında f üzeri eksi bir x. Bizden f fonksiyonunun bir değeri isteniyor. O zaman burada f fonksiyonunu yalnız bırakalım. Logaritmayı üstel fonksiyona çeviriyorum. Yani x üzeri gx eşittir f üzeri eksi bir x. Burada f fonksiyonunun tersinden de kurtulmam lazım. O zaman f, f'in tersi fonksiyonunun içindeki ifadeyle eşit olduğu ifadeyi yer değiştiriyorum. Yani f x üzeri gx eşittir x oluyor. F'in tersinden de kurtulduk. Artık f fonksiyonunu biliyorum. Yani fx'i bilmiyoruz ama f x üzeri gx eşittir x. Böyle bir ifade bulduk. Bizde bizden f küp kök üç isteniyor. Burada x yerine üç yazalım. X eşittir üç için. Bakalım ne gelecek? F üç üzeri g üç eşittir üç olur. G üç ifadesi neye eşit ona bakalım. G fonksiyonunda üç bir bölü üçe gitmiş. O zaman yazalım f üç üzeri bir bölü üç eşittir üçe. E, üç üzeri bir bölü üç demek küp kök üç demektir. E, biz de zaten bu ifadeyi arıyorduk. Yani cevabımız üç.